Suriye'nin Humus kenti bir kez daha ağır bombardıman altında. Muhalifler Baba Amr semtindeki bombardımanda ikisi çocuk en az 12 kişinin öldüğünü söylüyor. Bölgeden gelen haberlerde bir hastanenin de vurulduğu belirtilirken tankların kent içinde seyir halinde oldukları görülüyor. Humus halkı bombardımanın bir kara harekatının öncüsü olmasından endişeli.
Tanklar dar sokaklarda birbiri peşi sıra ilerliyor. Humus'tan gelen haberlerde kente yönelik operasyonun şiddetlendiği belirtiliyor. Muhalifler sabah saatlerinde başlayan bombardımanda en az 12 kişinin öldüğünü, 100'den fazla kişinin de yaralandığını söylüyor. İnternette yayınlanan bu görüntülerin bombardıman sonrasında çekildiği, bu binanın içinde insanlar varken bombalandığı söyleniyor. Ancak bu bilgileri teyit etmek mümkün değil. Zira Şam hükümeti yabancı gazetecilerin ülkede serbestçe haber yapmasına izin vermiyor. Humus'u hedef alan operasyon aslında 2 haftadır devam ediyordu. Ancak şimdi şiddetlenmesi acaba bu bir kara operasyonunun işareti olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor.
Well, that is what activists and human rights organizations fear, that there will be what they call
Muhalifler ve insan hakları örgütleri bir kara operasyonunun başlamasından korkuyor. Kara operasyonu yapılırsa bu bir katliam olur diyorlar. Hükümet silahlı teröristler olarak adlandırdığı grupların hepsini temizleyeceğini söylüyor. Baba Amr'da birkaç yüz, belki de birkaç bin muhalif milisin olduğu sanılıyor. Burada direnişlerini devam ettireceklerini söylüyorlar. Ancak kara operasyonu olursa dağılıp dağılmayacaklarını zaman gösterecek.
Suriye lideri Beşar Esad etrafındaki çemberde giderek daralıyor. Son olarak Mısır, Şam Büyükelçisini geri çekeceğini açıkladı. Ayrıca Arap Birliği Genel Sekreteri Nebil El Arabi'ye göre Güvenlik Konseyi'nde Suriye'yi kınayan tasarıyı veto eden Rusya ve Çin de pozisyonlarını değiştirebilir.
هناك اجتماع في 24 من هذا الشهر في
Bu ayın 24'ünde Tunus'ta Suriye'nin Dostları toplantısı olacak. Bu toplantıya birçok ülke katılacak. Toplantının amacı Suriye üzerindeki baskıyı artırmaktır. Ayrıca özellikle Çin ve bir ölçüde Rusya'nın tutumlarını değiştirebileceklerine dair bir takım işaretler görülüyor.
Suriye'de muhalefetin silahlandırılması yönündeki çağrılar da artmaya başladı. Son olarak Amerikalı Senatör John McCain, Washington ve müttefiklerinin muhalif milislerin silahlanmasına yardım etmenin bir yolunu bulmaları gerektiğini söyledi ve Libya örneğini verdi. Suriye'de 11 aydır devam eden çatışma ortamında insan hakları örgütlerine göre 7.000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Şam hükümeti bazı reformlara gideceği taahhüdünde bulunmuş, pazar günü yeni anayasa için referanduma gideceğini açıklamıştı.